Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sahur için çok kolay bir kase yoğurtla yapılan pofidik pişi paylaşacağım. Ve çok bekletmeden tarifimize geçelim. Öncelikle yoğurma kabımızın içine bir kase yoğurdumuzu alalım. Ve yoğurdumuzun üstüne bir paket kabartma tozu döküp karıştıralım. iki tatlı kaşığı da toz şeker ilave edelim ve daha sonradan üç buçuk su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım. Unumuzdan bir miktar ilave ettikten sonra arasına bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim ve elimize yapışkan bir hamur elde edelim. Hamurumuzu yoğurduktan sonra eğer vaktimiz varsa yarım saat hamurumuzu dinlendirelim. Daha sonradan tezgahımızı unlayalım. Ve hamurumuzun havasını alarak dört eşit bezeler haline getirelim. Bezelerimizi yaptıktan sonra hamurumuzu yaklaşık bir tabak büyüklüğü genişliğinde açalım.
Hamurumuzu açtıktan sonra bir bardak yardımı ile yuvarlak şekilde keselim ve bu işlemi tüm hamurlarımız bitene kadar devam edelim. Tavamızı veya tenceremizi yüksek ısıya alarak bir miktar sıvı yağ ilave edelim ve kızan yağımızın içinde hamurlarımızı tek tek pişirelim. Ve burada size yakından göstermek istiyorum hamurlarımızı. Gördüğünüz gibi pofidik pofidik kabarmaya başladılar bile. İster çay saatlerinizde ister sahurda tüketebileceğiniz çok kolay az malzemeli bir pişi oldu. Şimdiden deneyecek tüm arkadaşlarıma afiyet olsun. Ramazan boyunca birbirinden güzel tariflerim için kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Rabbim tuttuğunuz oruçları, duaları kabul eylesin. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.